O, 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 O.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir challenge karşınızdayız. İlk kez bir challenge videosuyla, vlog tarzı videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Suat Başkan'ı bilenler bilir. Gel, gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Bugünle ilgili bir fikrin var mı? Ne yapacağımıza dair.
Yok niye bu? Hayır ya, niye buraya bizi getirdin ya? Başımıza bela mı sokacaksın? Bu top ne ya? Karpuza benziyor.
<laughs> Potaya aldı. Arkadaşlar klasik farklı bir şey yapalım dedik. Ama penaltı çekeceğiz ama bunu biraz kendi yorumumuza katalım dedik. Şöyle onlarca sağ aramamıza rağmen bulamadık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki tane çanta eski usul. Gösteriyorum, görüyor musun? Eski usul kalelerden bir kale yaptık. Önce sonrasını şimdi tartışmayacağız. Birimizden biri, önce ikimizden biri kaleye geçecek. O biri de ona şut atacak, gol atmaya çalışacağız birbirimize. En fazla gol atan ne olsun? Kazanan ne olsun?
Ne ısmarlayacaksın?
Ha?
Ne ısmarlayacaksın?
Tamam abi. <laughs> Şöyle üzerime niye geliyorsun Allah'ım.
Ya gelmiyorum hayır.
Şöyle yapalım, <laughs> şöyle yapalım abi. Kaybeden kazanana, sadece kazanan değil, kameraman Mert'e şey yapsın, yemek ısmarlasın.
Tamam abi.
Tamam abi.
Aha, ne ısmarlayacaksın?
He? He? İstediğimiz şey.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam arkadaşlar, duydunuz değil mi?
Tamam hadi.
Hadi. Başarılar.
Başlıyoruz. <laughs> Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Kankiler. Bu videoyu paylaşıp beğenin. Tamam mı? Bizi unutmayın ha. Hadi devam ediyoruz.
Abi unutulacak adam mısın sen be abi? Seni utan! Neyse söyleyemedim. Boş. Seni unutanlar utansın.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Aldım o sözü. Evet arkadaşlar, kim önce penaltı çekecek, kim önce kaleye geçecek, onun şimdi şeyini yapacağız. Kim başlayacak yani onu yapacağız.
Evet, ben başlayacağım arkadaşlar.
Bakacağız, göreceğiz.
Evet.
Bugün eski usule çok değindik. Yine eski usul şey yapacağız. Böyle taş kes makas değil yani.
Bak beni tutun arkadaşlar.
Onu ben de bilmiyorum ama hadi başlıyoruz abi. Bu ne?
Beni tutun beni.
Alırım veririm ben seni yenemedim şeyini yapacağız. Başlangıcını yapacağız. Başlayalım abi.
Alırım, veririm, ben seni yenerim.
Alamazsın, veremezsin.
Sen beni yenemezsin.
Sen beni yenemezsin.
Alırım veririm ben seni yenerim.
Alamazsın, veremezsin.
Sen beni yenemezsin.
Sen beni yenemezsin.
Tamam. Bekle orada, sen bir tane fazla attı dur. <laughs> Alırım veririm, tamam ben seni. Ben başlıyorum. Ben başlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o başlıyormuş.
Kaleye bu başlıyorum. Hadi o zaman.
Kusura bakmayın.
Hadi o zaman başlayalım.
Bir yandan son yüzyılın en girişken adamı Süleyman Yılmaz, bir yandan Başkan Kod adlı Suat Başkan.
Arkadaşlar görüyorsunuz çok çalışmasına rağmen yani bir kaçarı yok. Ona haddini bildireceğim. Bu dünyanın kaç bucak olduğunu bildireceğim. Uzun zamandır ona zaten çok kinliyim. Çok böyle agresifim ona karşı. Videolarda böyle üste çıkmalar falan filan yani yok diyor. Hep sen yer alıyorsun. Ben yer almıyorum. Yani bunlar ters şeyler. Onu ben bu stada gömeceğim. Yani stat dediğimiz basketbol sahası. Yani halı saha bulamadık. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen gençlerimizin önünü açalım yani. Yani halı saha bulamadık. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen gençlerimizin önünü açalım yani. Yani ben bunu gömeceğim. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Hadi başlayalım yani. Ben onu görecek o. Başka yol yok.
Evet arkadaşlar. Bu maç benimdir. Ben alacağım. Onu yeneceğim gerçekten. Ben güçlüyüm çünkü. Ve onu yeneceğim. Ayrıca o yemeği o ısmarlayacak. O yemeği onda alacağım yani. Evet biraz da nefes nefes kaldım. Basit yani, basit görünüyor şu anda değil mi? İnşallah onu yeneceğim yani. 5 tane gol atacağım inşallah. Duydunuz değil mi arkadaşlar? Hadi beni destekleyin, sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Ben hakeminiz Mert Altuğrul, şu an oyunu başlatacağım. İki takıma da başarılar diliyorum ve Süleyman Yılmaz'a veriyorum. Süleyman Yılmaz şutunu çekecek. Bakalım neler olacak. Süleyman Yılmaz. Süleyman Yılmaz kurtardı. Süleyman Yılmaz. Süleyman Yılmaz. Süleyman Yılmaz gol. Gol, gol, gol. Gol, gol, yok gol, gol, gol.
No digáis nada, no os entendería.
2'de 1. Süleyman Yılmaz. Topun başında. Suat Başkan kalede bekliyor. Süleyman Yılmaz gol! Gol! Çok iyi atışlar Süleyman Yılmaz'dan.
No digáis nada, no os entendería.
Üzülüyor adamlar.
No digáis nada, no os entendería.
3'te 2. Evet, Süleyman Yılmaz. Suat Başkan, Solomon, gol! Gol, gol, gol!
No digáis nada, no os entendería.
Suat Başkan üzülüyor biraz. 4'te 3 yapıyor Süleyman Yılmaz. Son şut. Bakalım neler olacak. Vuracak mı? Kurtardı.
Yani bence güzel bir şey oldu. 5'te 3 bence iyi bir başarı. Şimdi onda sıra. Hadi bakalım. Üzerine atmasaydım iyi olurdu da üzerine attım ben. Hadi. Kaleciyiz. Bakalım sağ başkan dur atma. <laughs> Atma şimdi dur. Geç. Yeneceğiz, başka yolu yok.
Şu an 3 oldu. 3 tane gol attı arkadaşlar. İnşallah ben 4-5 tane atabilirim. Tamam mı? Destekçi olun. Hadi sizi seviyorum.
Evet, şu an topun başında Suat Başkan. Gol! 1'de 1 yapıyor Suat Başkan.
No digáis nada, no os entendería.
İki şut kurtarması lazım. Hakem durduruyor, hakem. Evet.
Tamam abi. Özür diliyorum.
Yok abi, kurallar var.
Arkadaşlar. Evet. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Yanlış yaptım. Düzeltiyorum. Tamam abi. Tamam, özür diliyorum. Tamam.
Tamam, sayılmıyor.
Tamam.
Sayılmıyor ha, tamam mı? Zaten
Şu an iki şut attı. 2'de 1. Gol! Gol!
No digáis nada, no os entendería.
Kurtardı, kurtardı.
Yalnız o kurtarışı Casillas yapmaz yani. Bunu gerçekten tekrar izleyelim.
Arkadaşlar umudunu kesmeyin.
Ben dışarı attım.
Evet, dışarıda kazanan <laughs> Süleyman Yılmaz oluyor.
<laughs> Ben kazandım. Arkadaşlar ben kazandım. Baktık, incelemeler yaptı. Sağ olsun buradaki arkadaş da baktı. Mert de baktı. Son karar ben kazandım. Ben 5'te 3 yaptım. O 5'te 2 yaptı. Al sen bu topla git kendine basketbol oyna.
Arkadaşlar bir tane yanlışlıkla oldu. Kusura bakmayın. O kazandı tabii ki.
Ya, ben bakarım.
Hak onundur.
Ben bakarım. Ne yemek istiyorsam arkadaşlar yorum kısmında yazın. Onu yiyeceğim. Mert de yiyecek.
Fazla bir şey ısmarlamam. Bir su ısmarlıyor.
Ha, öyle şey yok, öyle şey yok. Şu an rezil oldun. Şu an rezil oldun ya.
<laughs> Az bir şey.
Ben sana söyleyeyim. Suat hey.
Evet arkadaşlar ne söylemişse aynısı geçerlidir.
Ha, Suat Başkan adamdır.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Şimdi yemeğini yiyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar şu an.
Çok güzel olacak. Hazırlanıyor yemek. Bir şey söylemek ister misin abi?
Oh, mis gibi kokuyor mis.
<laughs> Bir şey söylemek ister misin?
Şu an çok üzgünüm. <laughs> Bu genç çocuk
Alın terimle kazandın.
Kaybetmeyi bilmek güzel bir şey ama kazanmayı bilmek daha güzel bir şey.
olduğu için bak bu çocuk aç diye ben veriyorum.
Tekrar söyler misin?
Kaybetmeyi bilmek güzel bir şey ama kazanmayı bilmek daha güzel bir şey.
Değil mi?
Biz hep kazananlardan olduk ama kaybederken. Videomuz burada bitti arkadaşlar. Bundan sonraki challenge videolarda, vlog videolarda sizin fikirleriniz bizim için çok önemli. Yorum kısmında yazın. Bu videoyu beğendiyseniz buradan kanalımıza abone olup sağ ve soldaki videolara geçebilirsiniz. Evet, kaledeyken Casillas. Kaledeyken Casillas. Gol atarken de Cristiano Ronaldo olabiliyoruz.
Evet.
Bakmayın yani cüssemize.
Ara sıra oluyoruz.
Yani biz o parmağımızda o marifet yani.
Yani.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.